Tamam ben biraz bir şey
Tayfun'a bir küfür etsene. Tayfun'a bir küfür etsene.
Senin götüne koyayım Tayfun.
Tamam hadi öptüm.
Ya misafir arkadaşım var. Lütfen yapmayalım ya. Rica ediyorum. Mümkünse yapmayalım. Lütfen. Sana arkadaşım.
Memati sen burada daha çok küfür ediyorsun bizden var ya. Şimdi imana mı geldin, ne oldu hani? Ramazan ayındayız diye. Küfür etmiyoruz zaten.
Ama misafir geldi. O yüzden dedim hani. Misafir var ya. O yüzden. Bak tamam. Buyur mikrofon sende.
Ya arkadaşlar lütfen ya. Bak Memati misafir çağırdı. Küfür yasak. Lütfen arkadaşlar. Bak lütfen diyorum. Hala ne yapak diyorsunuz. Yapmayın kardeşim şu adama şöyle ya. Sizin misafiriniz geldiği zaman o adam böyle yapıyor mu? Yapmıyor. Değil mi Memati? Allah Allah. Tamam kardeşim sen istediğin gibi misafirinle ilgilen.
Suzancığım, Suzancığım, tabii güçlü bağ var. Güçlü bağ bu güçlü bağ aramızdaki buzlar hiç eriyebilir mi? He? Sana hiç eriyebilir mi? Bu bizim bağımız nereye kadar gidecek? Nereye kadar sen söyle. Ben söylemeyeyim. Sen kendin söyle. Yüreğinden, kalbinden söyle Suzancığım. Nereye kadar? Nereye kadar gideceksin? Kalbimin yerini bileceksin. Nereye kadar gideceksin? Kalbimin yüreğini bileceksin. Sen bana bir gül ol, ben sana gölge olayım. Ben sana gölge olayım. Ben sana elimi uzattım gittim. Ben sana elimi uzattım gittim. Sen bana İçimden bir ses gibi oldun. İçimden sen bana bir ses oldun. Sen bana bir çiçek ol, ben de senin gölgen olayım. Evet, bu şarkıyı Suzan'ıma söyledim. Suzan'ım seni çok
Memati, sana bir şey söyleyebilir miyim? Beni yanlış anlamayın da Suzan Hanım. Memati, siz Suzan Hanım'a aşık olmuşsunuz herhalde. Böyle bir şey var mı efendim? Ben onu şey yaptım buradan. Memati, sen aşık olmuşsun herhalde. He, dost musunuz? Tamam. Dost kalın.
Sefa nesi var? <laughs> Oyun oynayak mı? Nesi var oynayacakmışız. Sefa diyor deliği var. Boru. Bak böyle bir oyun, tamam mı? Şimdi göt mü? Ha. 3 tane delik var zaten. Bir <laughs> geçen gün kanalda kaç tane delik var tartışması yapıyorduk. 3 tane delik varmış. Cidden bak. Hadi oynayalım. Sefa oynuyoruz mu? Bu Muzo da oynar, Hülya da oynar, Tayfun da oynar, Memati de oynar. Hepsi oynar. Ya git sallamayın tabi. Birazdan gidecekler ya anasını satayım. Biz oyun oynamayız.
Ra ra ray ray ra ra ray. Ray ra ray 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 ra ray. Ra ra ray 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 ra ray. Ray ra ray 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 ra ray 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 ra ra ram. Ra ra ray ram ray ra ray ra ra ray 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 ray. Oynayalım. Hadi Memati ile ben bir. Bak şimdi Memati ben.
<laughs> Memati benimle olur musun? Eyvallah Muzo. Hoş bulduk. Memati. Aleykümselam Kabir, hoş geldin. Memati bırak şimdi Zuhal'i. Bir bak ya. Ha? Bak şimdi Memati ile ben bir. Siz hepiniz. Kabul mü Memati? Yaşıyorum Hülya. <laughs> Siz yaşıyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz? Sana ne oldu lan? Saçlarını mı boyattın sen? Nasıl yok? Saçlarını boyatmamış mı lan? Fön. <laughs> Neyse tamam. <clears throat> Neyse. Hadi oynuyoruz. Oynuyorsak oynayalım. Hadi Memati. Memati bir bırak oğlum ya. Bir bırak ya. Bırak mikrofonu vereyim sana da konuş, yazma. Bak Zuhal de oynuyor. Rararay ray rararay rararay ray ray raray. Oyunu anlatayım mı? Anlat. Memati dinliyor mu? Bir dakika diyor. Neyse sen dinleme zaten ki sana ceza verelim Memati. Burcu nesi var? Nesi var? Nesi var? Püskürtmesi var. Başka nesi var? Küpesi var. Püskürtmesi var. Ağzı var. İki yanaklı mı ağzı? Ağzında deliği var. Başka nesi var? Havaya dağılıyor. Dili yok la. Dili onun kendine ait dili yok. Manyak. Dili var ama kendine ait dili yok. <laughs> Mami hoş geldin. Mami oyun oynuyoruz Mami. Gel. Parfüm mü? Allah belamı versin. Aklıma ne geldi biliyor musun? Var ya.
Yemin ederim aklıma o geldi. Püskürtüyor sonuçta hani şey deyince püskürtmesi var ya. Ağzı var, deliği var, <laughs> püskürtmesi var. <laughs> Koku püskürttükten sonra kokusu da var. Anlıyor musun? Hani <laughs> parfüm hiç aklıma gelmedi yemin ediyorum sana. Mami hayırdır pozisyon değişmişsin. Kanaldan kanala pozisyon mu değiş? Rararay ray memati.
Şimdi şeyi blokluyoruz, tamam mı Sefa'yı? Ben bir tane bir şey söylüyorum. Sefa'ya onu anlatmaya çalışıyoruz, tamam mı? Şimdi kullanıcıyı cezalandır diyorum. Bak şimdi. Ben nasıl cezalandırayım bunu? Sefa bilecek, tamam mı? Oyun tek kişilik bir oyun değil. Herkes anlatıyor bak şimdi. Şimdi kullanıcıyı cezalandırdım. Buna itfaiye hortumunu anlatacağız, tamam mı? Kimse söylemesin. İtfaiye hortumunu anlatacağız. O size soracak, nesi var diyecek. Mesela sen diyeceksin ki ne bileyim ince uzun diyeceksin mesela, anladın mı? Ya da diyeceksin ama çok fazla tüyo vermeyeceksin. Bilmeye çalışacak. Al Sefa.
Şimdi ben ona söyleyebilir miyim? Söyleme. Onu söylemeyeceğim. Yani anlatacağım. Ha soracak o. İşte o yazarak sorsun. Biz buradan anlatalım mikrofondan. Olmaz mı? Tamam al.
Yok, o mikrofon alacak. O bize buradan soracak, okuyacak yaklaşınca. Al.
Bana bak şimdi sırayla mı sorayım? Herkes oynuyor mu? Tamam sıradan başlıyorum. Şöyle kamera sırasına göre gidiyorum. Burcu nesi var? <laughs> Bu, Muzo, <laughs> Muzo senin neyin var?